Gözler bırakılır. Bunda hiç görünmüyor. Ama şu ilerideki kalem alınır. Geri kalan kalem 4 göz, 5 göz durumuna göre kalem konur. Daha çok. Şundan mesela bak, şu üzüm bitirmez. Şu bitirir. Bu kesiliyor. Buradan kesiliyor. Üzüm bitireni bırakıyor. Şurada şu erkek. Bu üzüm bitirmez. Bunu kesiyorsun. Buradan da 5 göz koyuyorsun. Çubuğu şekillendirmek için de bu uzunları yine kesiyorsun. Temizlenmiş oluyor. Hem şekil yapıyor, hem budama yapıyor. Bunu da seneye hazırlık bırakıyor.
Şimdi bitti mi bu?
Bu bitti.